Çocuk işçiliğine duyarlı olun.
Abi peçete alır mısın?
Merhaba canım, kaç yaşındasın sen?
7.
Sen okula gidiyor musun?
Hayır.
Neden?
Babam yazmadı.
Baban göndermedi seni. Beni babanın yanına götürür müsün? Gidelim mi beraber? Daha çok para vereceğim ben sana. Hadi gel. Utanmıyor musun sen ufacık kıza peçete sattırmaya?
Sana ne lan, tasası sana mı düştü oğlum?
Sizin gibi adamlar yüzünden bu çocuklar okul okuyamıyor. Bu yaştaki çocukların okula gidip parkta orada burada oynamaları lazımken sokakta peçete sattırıyorsunuz.
Lan kalk git, adamın başını belaya sokma. Gel kız buraya. Kim, nereden getirdin bunu sen? Avel avel konuşuyor. Defol git şuradan.
Sizin gibi adamları görünce ben erkekliğimden utanıyorum ya. Allah hepinizin, sizin gibi olanların hepsinin cezasını versin.
Abi gel uğraşma ya, gel polisi arayalım, şikayet edelim.
Bekle sen.
Baba eve gitmek istiyorum. Ben çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok kızım. Ne korkması? Bizim işimiz bu. Hadi bak git oradaki adamlara peçete sat. Kalk çabuk.
Dünyada her 7 çocuktan biri çok kötü koşullar altında çocuk işçi olarak çalıştırılıyor.